ABC kaçtır diye sormuş. M kuralından 47 ile 29'u toplarız çocuklar. Buradan da ne gelir? 76. Buna göre DAC'nin ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. KLM 40'mış. ACD AB'nin açıortayıymış. Burası 40 ise burası da 40. Şurası 140, yani açıortay olduğu için 70 70 bölünür. Zaten DAC soruyor bize. Üzerinde verilen bilgilere göre X açısının ölçüsü kaçtır diye sormuş. Şöyle paralellikler çizelim çocuklar şu şekilde. Şu açımız şurası, bulabiliriz bunu. 170 ise 10 olur. 180'e tamamlarız. Şu 3 tane açının toplamı 360'tır. 220 ise buraya 140 kalır. 140 ile 10'u toplarsak 150, x'e de doğru açıdan dolayı 30 derece kalır. Buna göre EDF kaçtır? Paralelliklerimiz şunlar çocuklar. Şunları böyle uzatabiliriz. İç ters açı, ters açıdan 49 ve 43. 49 ile 43'ün toplamı buradaki açıya eşittir. 49 ile 43'ü toplayalım. 92. 92'yi de 2'ye bölelim açıortay olduğu için. Bu da ne olur? 46. Zaten bize buralar soruluyor. Yani C şıkkı. Buna göre X açısının ölçüsü kaçtır? Paralellik şöyle çizebiliriz çocuklar. Z kuralından 50 derece, 120'den 60. X de 50 ile 60'ın toplamıdır. Yani 110 derece. Verilenlere göre X kaçtır diye sormuş. Paralellik var şurada. Bunlar birbirine paralel. Şöyle yapsak çocuklar. Burası yöndeş açıdan dolayı 35 olur. 130'dan 35 çıkarırsak 95 kalır. Yani o zaman 4x artı 15 yöndeş açılardan dolayı 95'e eşit olur. 15 karşı tarafa eksi diye geçer. 80. X buradan kaç olur? 20. İkinci şekilde verilenlere göre A artı B eksi X artı Y nedir? Zikzak kuralını kullanacağız çocuklar. Şöyle yukarı ok ve aşağı ok diye belirleyelim. Şurası 42 artı X artı Y eşit olacak A artı B artı 30'a. Buradan düzenlersek A artı B X artı Y'yi karşıya atıyorum. Aynı sorudaki ifade çıksın diye. 42'yi karşı tarafa atıyorum. 12.
Buna göre x'in değeri kaç derecedir diye sormuş. Şu zikzak kuralından dolayı bunların toplamı şunların toplamına eşittir çocuklar. Yani 50 artı y artı 5 artı x artı 5 eşittir x artı 60, y eksi 15, x artı 10. Buradan düzenleme yapalım. Y'ler zaten birbirini götürür. 55 60 artı x eşittir 2x artı 55. Buradan x ne geliyor çocuklar? 5 geliyor. Zaten x'in değerini sormuştu.